Herkese selam, ben Onur ve bugün Hello Neighbor ikinin final bölümüyle karşınızdayım. Önceki iki bölümü izlemediyseniz açıklama kısmının en üstünde bulabilirsiniz. Kısaca özetlemek gerekirse öncelikle komşunun gizemli bodrumunu bulmuştuk arkadaşlar ve bu bodrumun içinden çıktıktan sonra üzerinde Aaron'ın resmi olan ve help me yani bana yardım et yazan bir kağıt uçak yanımıza doğru gelmişti. Yani komşunun oğlu Aaron yardım istiyordu bizden ve biz de bu gizemi çözmeye ve Aaron'a yardım etmeye çalışmak üzere yola çıkmıştık. Ve bugün tüm bu gizemleri çözeceğiz arkadaşlar. Belediye binası burası ve buradaki gizemleri de çözdükten sonra artık o yukarıda ağladığını da duymuştuk. Hatta Aaron olduğunu tahmin ettiğimiz bir ağlama sesi de duymuştuk müzenin içinde. Bakalım o gerçekten Aaron mı, neler olmuş, bütün hepsini bugün çözeceğiz ve finali birlikte bitireceğiz. Eğer Hello Neighbor serisinin devamını istiyorsanız mutlaka bir tane like atın. Çünkü eğer bu videoya üç binden fazla like gelirse Hello Neighbor'ın add-on yani ek paketleri var arkadaşlar. Yine Hello Neighbor iki ile birlikte çıkan sanırım üç tane ek paketi var. Onları da yeni videolarda bitireceğiz. O yüzden aşağıdan bir tane mutlaka like atın. Ve şuradan öncelikle kürek buldum, bir tane kürek aldım. Tamam. Kürek iyidir. Şimdi şurada köpek var. Bunu gördük. Burada köpeğe şey yapınca yok, saldırıyor. Şu arkada bir şey var ama kürekle kaz diyor. Şu an kazamıyorum ama. Şu an kazamıyorum. Neyse, kazacağız herhalde daha sonra. Ben şimdi öncelikle bir devam edeyim şuradan. Bir dakika. Evet, şimdi şöyle bir devam edelim. Burada neler varmış? Burada bir şey var galiba. Tamam. Evet, belediye başkanı orada. Neler var? Etrafı şöyle bir inceleyelim arkadaşlar. Ben de ne olduğunu bilmiyorum. Evet, burada bir yangın söndürücü var. Bunu aldım ama elimizde kürek gaz. Bende bu arada yine yangın söndürücü varmış zaten. Şurası ne? Burası gene dışarıya açılan bir kapı. Tamam, böyle devam ediyorum. Şöyle gidelim. Bu arada evet geliyor. Tamam, ben buradan hemen kaçayım. Tamam, bu nereye kadar takip ediyor onu bilmiyorum ama herhalde dışarıya çıkmıyor. Tamam, güzel. Tamam, o orada kaldı. Bu, bu takip etme mekaniği, burası biraz daha büyük bir ev yani. Konak gibi bir yer. O yüzden burası daha kolay oluyor. Buraya girsek. Buraya saklandım. Bak, beni bulamayacak. Ahaha, bulamadım beni. Müthiş bir şekilde saklanırım. Bitkinin arasına saklandım, bulamadı, gördün mü? Ya işte böyle saklanırsanız arkadaşlar <laughs> sizde hiçbir sıkıntı olmaz. Şimdi evet, burada bir şey var. Ne bu? Gemi gibi bir şey aldım arkadaşlar. Tamam. Şimdi e, burada başka bir şeyler var mı diye bakıyorum. Şuralara falan bir bakalım. Sanıyorum buralarda başka bir şey yok. Bak, burada bir tane barbekü gibi bir şey var. Burada bir şey var. Bir dakika, barbeküye şu an bir şey yapamıyorum değil mi? Et var. Ha, bu eti alıp acaba köpeğe falan mı vereceğiz? Ama eti nasıl alacağız? Şu an orada et yanıyor çünkü. Şimdi bir dakika, şuradan girsem ne olur? Burada ne var? Bakalım. Burası mutfak gibi bir yer herhalde. Şuralara bakalım. Şurada bir Yangın tüpümüz var. Aldık. Buraları kesebiliyor muyuz? Yok, kesemiyoruz. Buralarda bir şey var mı? Buralarda da bir şey yok arkadaşlar. Şuraları bir araştırabildiğimiz... Ha bak burada bir şey var. Bir dakika. Bu nedir? Levye falan. Kürek. Kürekle. Yok. Ha dur, şu gemiyi mi koyacağım acaba? Aha koydum. Hayır hayır hayır. hayır. Tamam tamam tamam. Bir anda arkamdan çıktı yalnız. Tamam oldu. Oldu peki, saygılar. Buradan buraya da mı geliyor ya? Abi buraya gelme ama ya. Dur buradan şimdi tekrar oraya kadar gideceğiz. Neyse oraya gemiyi koyduk. Tamam süper. Şimdi orayı açacağım bence. Açtıktan sonra ne çıkacak içinden onu bilmiyorum ama şimdi açacağım. Hemen bir açalım. Bak şurayı bu arada... Aa bir dakika, bunu, bunu da söndüremez miyim? Ha şöyle. Dur. Şöyle söndürsem. Sonra o eti alabilir miyim acaba? Dur bakayım. Ha böyle yaptım. Aa, aldım abi, eti aldım. Bir dakika, bu eti de bu arada köpeğe verebiliriz bence ya. Yani et deyince aklıma direkt köpek geldi. Çünkü bence köpeğe verebiliriz. Bir dakika şimdi şuradan girdim. E, oraya şeyi koymuştum. Şimdi şurayı mı açıyor? Heh. Bu ne? sıfır sekiz sıfır altı bin dokuz yüz doksan bir diyor. sekiz Haziran bin dokuz yüz doksan bir. Ama siyahla yazılı olanlar sekiz altı dokuz bir. Bu muhtemelen bir, bir şeyin şifresi arkadaşlar. sekiz altı dokuz bir aklımızda tutalım. Tamam, şimdi bunu da aldık. Güzel. Şimdi önce ben bir dışarı çıkayım. Şu eti bir vermeyi deneyelim. Şimdi o sekiz altı dokuz bir bir yerin şifresi herhalde ama onu bilmiyoruz. Ama bildiğimiz şey şuradaki köpeğe muhtemelen bu eti vereceğiz. Neredeydi bu köpek? Köpek. Köpek öbür tarafta mıydı? Yok artık. Mangalın başına gitti bak orada şey. Dur bakayım şimdi köpek yiyecek mi bunu? Aha. Aha yedi. Yedi mi? Ha dur, tabağına koyacağım herhalde. Evet tabağına koydum. Şimdi şurayı kürekle kazabiliyoruz mu? Aynen. Kazdık. Ne aldık? Bir dakika, bir şey mi al? Bir şey mi çıktı dışarıya doğru? Orayı kazınca bir şey aldım mı ben? Yo. E. Neyse sadece orayı kazmamız gerek. Ha bir dakika dur, şöyle bir şey var. Abi olaya bak. Normalde olduğu yerde kalır ya, olduğu yerde kalmadı yani. O öyle şey yaptı, kaldı. Aha köpek şu an boşa çıktı bu arada. Köpek boşa çıktı. Bunu nereye getireceğiz acaba? Şu heykelin elinde tuttuğu bir şey olabilir mi bu topuz? Bu bir şey çünkü büyük bir topuz ama. Aa yo dur bakayım. Aha vallahi oldu. Bu ne abi? Kupa. Hmm, şimdi kupa gibi bir şey aldık. Bizim elimizde ne var? Kürek var, kupa var. Kupayı bir yere atalım şöyle. Ha, böyle bir kupa var, tamam. Şimdi devam edelim bakalım. Nerede bizim arkadaş? Ha, orada piyano çalıyor. Tamam sen orada piyano çal. Ben şuradan.
Geliyor mu gene? Abi gene mi geliyorsun ya? Gelme gelme, tamam. Heh. Sen orada şey yap. Şimdi ben biraz buraları bir araştırmak istiyorum. Buraya gelmiyorsun değil mi şu an? Şimdi bir dakika. Burada ne var? Burada bir şey var mı? Burada bir şey şu an yok. Ha, bir dakika geliyor. Allah, bu ne? O neydi öyle? Gardırobun, gardırobun içinden geçtim abi. Bu ne? Aha, buraya koydum bu arada. <laughs> Çok iyi. Adamdan kaçarken gardırobun içinden geçtim de bir dakika, şimdi buradan geliyor ama. Hmm. Tamam, şimdi buraya kupaları koyuyoruz o zaman. Şimdi buralarda bir şey var mı? Bir buraları araştırabilirsek çok güzel olacak. Şurada bir şey var. Televizyon var. Bu neymiş? Ha bak buraya bir dakika, şimdi buraya bir şey koymam lazım benim. Ha, bu belki de en son o dümen gibi bir şey alacağız ya. Onu aldıktan sonra belki de bunu şey yapacağız arkadaşlar. Ee, buraya koyacağız. Buralardan başka neler varmış hemen bir araştırmamıza devam edelim. Şimdi burada böyle bir yer var. Bu neymiş? Aha, burası açıldı. Bu ne? Sadece diğer tarafa bir görüntü. Değil mi? Burada bir şey yok. Buraya bakmıştık. Burada da yoktu. Tamam, burada başka herhangi bir şey sanıyorum yok arkadaşlar bu arada. Bakmadığımız bir yer de kalmadı. Tamam, şimdi şuralarda burada falan bir şeyler var mıdır? Yok. Aha. Yukarı zıplıyorum. Bu ne abi? Bayağı yukarı zıplıyorum yalnız. Piyano, piyano, piyano. Şimdi burada piyano var. Bu piyanoda bir şeyler var gibi de o yüzden bakıyorum. Burada bir şey vardı galiba. Yok, burada bir şey yok. Ha, şu ne? Sarı, kırmızı, yeşil, mavi. Öyle bir sırayla mı çalacağız? Dur bakayım. Sarı, kırmızı, yeşil, mavi. Sarı, kırmızı, yeşil, mavi. Evet, ne oldu? Şöyle saklanalım. Orada acaba bir şey mi vardı? Yeşil ışık gibi bir şey yandı çünkü. Bu ne? Gramofon var. Bir tane demek ki gramofon plak bulmamız lazım. Şu bir gelmesin. Bir dakika bak. Şuradaki dolaptan buraya bir şekilde çıkış olması lazım. Bakın orada bir şeyler var da. Şöyle. Şuraya. Aha, çıktım. Çıktım çıktım çıktım. Tamam, süper. Şuradan mesela şöyle gitsem. Dur bir dakika. Heh, burada bir şey var. Bir saniye şimdi. Buraya bir çıktık arkadaşlar. Burada neler varmış? Ee, bu ne? Burada bir şey var.
Bir dakika, burada bir şey var ama oraya levye istedi galiba. Levye yok ki bende. Önce bir levye lazım. Şu karşıda acaba levye gibi bir şey olabilir mi? Aman aşağı düşmeyelim bir saniye. Karşıya bir... Aha, levye. Tamam, süper. Bu levye ile şimdi orayı açacağım herhalde. Burada başka bir şey var mı? Bir ona bak. Abi aşağı gidiyordum ha. Tamam. Burada herhangi başka bir şey yok. Şimdi şu karşıya bir geçelim. Levye ile orayı kıracağız. Abi dur ya. Şuradan geç işte. Heh. Tamam. Buradan şimdi geç. Şurayı kır. Ne bu? Buradan bir şey aldım. Aha, bir, bir şey aldım buradan. Şimdi bir saniye. Bunu açınca ne oluyor? Hmm, böyle bir şey oluyor. Şuraya çıkabilir miyim? Şuraya çıksam olmuyor. Bir dakika, şimdi oraya bir çıkmam lazım benim de. Herhalde oraya çıkmam lazım diye düşünüyorum. Ama nasıl çıkacağım? Sen oradan bir çıksana. Sen oradan bir çıkar mısın hocam? Hı, bir çık. Tamam. Güle güle. Git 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 git. Heh, tamam, çıktım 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 bir saniye. Burada ne var? Bir şey mi var orada? Aha, buraya da çıktım. Tamam. Burada ne var? Tavan arası gibi bir yere çıktım. Ve işte bu arkadaşlar. Tamam, bu sanıyorum bu arada. Abi. Lan dur, burada kaldım mı? Hah, yok kalmadım, tamam. Bu ne? Küvetin olduğu yer. Bu sanırım son şey bu arada. Aldık bunu. Ben buradan yukarı çıkıyorum. Nerede bu? Bir dakika abi. Şu anda yakalanmadan şunu bir yerine koysak çok güzel olur. Aha, burada adam. Tamam, çok güzel. Evet, bunu da koyduk arkadaşlar ve evet, bur buradan bunu alıyoruz. Tamam. Şimdi bunu muhtemelen arka tarafta şurada bir diğer var. Oraya dümene koyacağım. Şurası vardı ya, herhalde buraya koyacağım. Dur bakayım. Aynen koydum. Şimdi döndürdüm. Ne oldu döndürünce? Ha, sarı mı kırmızıları aynı yerde mi tutacağız? Heh, şöyle yapacağız. <laughs> Tamam. Evet, arkadan bir tane kapı açıldı. Gizemli bir oda bulduk arkadaşlar. Buradan anahtar var. Anahtarı aldım. Tamam, süper. Şimdi burada bir değişik bir şey var mı? Bakalım. Burada bir göz var.
Burada farklı bir gizem var mı diye bir bakalım. Burada boş bir tablo yeri var. Yine burada guest mi acaba? Kargalar var arkadaşlar. Kitaplar var. Gizemli bir gizli oda bulduk gerçekten. Şuradan arka tarafa falan bir yol açılıyor mu diye bakıyorum. Yok, bak bunlar bu arada guest, yani bu kargaların kıyafetlerine benziyor. Bu karga acaba belediye başkanı olabilir mi? Bak buradaki de sanki o guest, yani karganın maskesi gibi görünüyor arkadaşlar, öyle değil mi? Bana mı öyle geldi bilmiyorum ama sanki evet, acaba karga belediye başkanı mı? Olabilir arkadaşlar ya. Karga belediye başkanı olabilir. Buradan görünen o. Neyse, biz şimdi buradaki görevimizi sanırım bitirdik. Bak burada da yine karga var çünkü, görüyor musun? Burası belediye başkanının gizli odası ve burada böyle şeyler bulduk. Bu enteresan bir durum bence. Buradan aşağı doğru atlayalım. Tamam, şimdi ben buradan bir tane şey buldum. Anahtar buldum arkadaşlar. Ve buradan çıkıyorum galiba. Hadi ben gittim köpek. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Şimdi bu anahtarla ben bir yeri açacağım. Bakalım şimdi Bay Peterson, yani Theodore Peterson'ın olduğu eve tekrardan geldik arkadaşlar. Bakalım. Oradan almış olduğumuz anahtarı burada nerede kullanacağız? Şu anda gece yarısı, gördüğünüz gibi kargalar falan uçuşuyor ama tabii ki biz korkusuz bir şekilde dalıyoruz. Neredesin? Aha, adam yok. Tamam, sen olma zaten. Çok güzel. Çok güzel. Şimdi burası açık. Bu geliyor. Şimdi bir dakika, bu anahtar nerenin anahtarı? Benim onu bulmam lazım. Bu arada bu biraz hızlı geldi bu sefer ya da bana mı öyle geldi? Tamam, hadi sen şimdi yoluna devam. Tamam, güzel. Tamam, şimdi şurası olabilir mi? Burası değil. O taraftaki yer herhalde. Buradaki kapılar açık zaten. Bir dakika, burada açık olmayan neresi var bu arada? Buralar açık arkadaşlar. Ha, burada bir şey var. Dur bir dakika, neyse şu anahtarı bir kullanalım da biz. Tamam, burası da açık. Ha, uyuyor. Aha, uyuyor arkadaşlar, görüyor musunuz? Gece oldu ya, uyuyor. Tamam, sen uyu. Ben o arada rahat rahat çalışayım. Ha, şurası mı acaba? Aynen aynen, tamam, burayı aldık. Çok güzel. Gizemli bir oda daha bulduk. Tamam, anahtarı kullandık. Artık yakalansak da sıkıntı değil bu arada. Tamam, Bay Peterson'ı da uyurken yakaladık. Bu neymiş? Burada bir şey var ama alamıyorum şu an. Ha bak bir dakika, bunlar ne? Burada bir şeyler var. Burada böyle bir şeyleri hareket ettiriyorum ama hareket ettirince ne oluyor onu bilmiyorum. Neyse, burada şu anda bir şey yapamadım.
Şöyle bir bakalım. Şuradakini alabilsem güzel olacak ama alamadım. Evet, şimdi burada başka bir şeyler var mı bir bakalım. Başka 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 bir şeyler var mı? Şurada bir şey var. Bu neymiş? Aha, İngiliz anahtarı aldım. Bir dakika. İngiliz anahtarı şey değil miydi? Aşağıda bir tane arabanın orada kullanılan bir yer vardı İngiliz anahtarıyla galiba. Aynen, sanıyorum orada kullanacağız arkadaşlar diye düşünüyorum. Tamam, şimdi buradan herhangi başka bir yer yok galiba. Buradan sadece İngiliz anahtarını aldık diye düşünüyorum. Şurayı mesela açsak. Ha bak, burayı açabiliyorum, dur. Tamam, burayı açtım. Güzel. Burada neler var? Hayır hayır hayır. Şimdi değil. Dur. Bir uyandıracağız. Dur. Ha, bunun içinde ne var? Kitabı aldım. Direkt kitabın tamamını aldım bu arada. Güzel. Buradan çıkalım. Bu kitaplarla ilgili herhalde bir değişik bir şifre var. Karşımıza çıkacaktır diye düşünüyorum. Şimdi ben bununla bir aşağıya ineceğim arkadaşlar ve aşağıda şey yapacağım. Ama şurada hala uyuyor mu? Hala uyuyor. Bir bakacağım yakından, dur. Evet, Bay Peterson uyuyor arkadaşlar. Aha, uyandı. Hemen şuradan kaç. Hemen kaç. Çünkü uyandırdık adamı. Yani ne gerek vardı, ne güzel uyuyordu değil mi? Tamam tamam, sen biraz git uyu. Bu arada sabah olmak üzere galiba. Sen uyuyabilirsin. Hadi git yerine yat, yatağına yat hadi. Hadi yatağına yat. Ben buradan böyle gidiyorum. Abi benden gelmedi. Benden mi geldi o ses gene ya? Dur, şurasıydı. Tamam, buradan böyle geç. Burayı böyle kapat. Tamam. Güzel. Şimdi burada ne var? Buraya geldik ama. Burada acaba ne var arkadaşlar? Şöyle bir araştırmam lazım burayı. Ama bir şey de göremiyorum. Şimdi evet, buradan gidecek bir yerimiz galiba yok. Buraya zıplayamıyoruz diye düşünüyorum. Tamam, şimdi buradan bir yukarıya doğru. O neydi öyle? Evet, oradan bir şey. Bir dakika, şu televizyonu bir açacağım ben. Bir saniye. Tamam, şuradan şöyle karşıya. Hayır, geçemedim, karşıya geçemedim. Bir dakika bir dakika bir dakika karşıya geçemedim. Bir saniye, tamam, şuradan bir kaçalım önce. Evet, buradan bir tane ayı kafası aldık arkadaşlar. Şimdi bu ayı kafasını buraya, bir dakika, bu domuz kafasını buraya koymuşum ben bu arada ya, dur. Şimdi bu domuz kafasını buraya koyacağım. Yanlış koymuşum kafaları. Tamam, ayı kafasını buraya koy. Ta, aha, yukarıdaki bodrum açıldı arkadaşlar. Şu anda yukarıdaki bodrumu açmayı başardık. Evet, en son ayı kafasını da koyunca, bu arada ben kafaları yanlış koymuşum ya. Tamam, bakın şu anda mister Peterson uyuyor. Onu da göstereyim size. İçeride horul horul uyuyor adam bak. Adam orada horul horul uyuyor. Buradan yukarıya doğru çıkalım.
Şuraya doğru. Evet. İşte burası. Burası demoda da vardı bu arada. Bakın ağlama sesleri var. Bu Aaron olduğunu tahmin etmiştik ama. Ha, buraya bir anahtar lazım. Bir dakika, anahtar nerede? Burada yine karga yani Guest'i görüyoruz. Tamam, güzel ama buraya nasıl gelecek? Ha, anahtar burada, tamam. Anahtarı aldım. Şurayı anahtarı aç. Kapıyı açtım. Bakalım burada ne var? Evet arkadaşlar, tam tahmin ettiğimiz gibi Aaron orada. Kutuların arkasına saklandı. Babası yani Bay Peterson belki de ona e, burada onu esir aldı. Yani onu hapis etti. Ona uçak verdik. İşte o uçağı zaten Aaron bize göndermişti. Bana yardım et diye bir uçak göndermişti. Biz de ona yardım etmeye çalışıyorduk ve bunu başardık arkadaşlar. Hadi benle gel dedik. Gel benle Aaron. Benle gel Aaron. Aa, Bay Peterson yakaladı bize. Bak korktu, nasıl korkutmuş çocuğu. Hayır, bize bir şey yapamazsın. Hayır. Kaç Aaron, kaç. Aaron kaç oradan. Sen kaç. Ha, tamam kaçtı o. Tamam ha, onu ittik hadi. İçeride mi kaldık? Yapma ya. İçeride kaldık galiba. Aynen. İçeride kaldık arkadaşlar şu anda. Bu ne? Makas lazım diyor. Makas nerede? Bende hiçbir şey yok şu anda. Makas nerede? Ha, şurada makas var, dur. Şunu al. Dur şimdi orayı bir keselim. Tamam, güzel. Evet, şimdi bunlar dönüyor. Şimdi bunlar dönüyor. Şuradan şifreye bakıp ona göre yapacağız. Turuncu kaç mesela? Ha, mor beş. Diğer renkler de yazıyordur burada. Bak bu arada bu, bu şekilde bir şey koymuş Bay Peterson. Biblo koymuş. Demosunda sadece bunu görüyorduk. Aaron'ı göremiyorduk. Burada sıfır var. üç var. Tamam, bu numaraların hepsini birleştirelim şimdi ve bulmacayı çözelim. Bu ne abi? Ha, burada bir tane kol var. Tamam, şimdi bir saniye. Şuradan bir daha bakalım. Turuncu üç yapalım. Turuncu. Turuncu şu değil mi? Bakalım. sıfır bir iki üç. Oldu mu? Bak iki oldu. Neyse iki bir tane daha yapalım. Ya da yok, bir dakika. Tamam, bir tane daha yaparsak daha iyi olur. Şöyle. Tamam, turuncu üç oldu mu? Gerçi bu turuncu bu değil ya. Şu. Yo, bu herhalde. Tamam neyse. Diğerine bakalım. Şuradakine. Kırmızı sıfır. Bu mu kırmızı? Bu kırmızı. Bu turuncu, mavi iki.
Buradan iki tane daha gelsek. Tamam, mavi iki. Ondan sonra kırmızı sıfır. Kırmızı, kırmızı, kırmızı üçte şu anda. Böyle oldu mu? sekiz. dokuz. Bir tane daha olursa sıfır. Tamam, üç, sıfır, iki, iki, dört. Ee, mor beş. Mor beşte mi şu an? Mor ikide. Mor beşe geldin mi? Tamam, mor beşe geldi. Yeşil nerede peki? Yeşil. Yeşil de yedide. Böyle yedi mi oldu? altı. Bir tane daha çevirirsek. Aha, açıldı zaten. <laughs> Tamam. Süper. Çok güzel, şifre çözerim. Tamam, süper. Onu çözdük. Şimdi şurada bir şey var. Makası ver bana. Şurayı kes. Kolu oraya tak. Bu arada Bay Peterson'ın sesi geliyor arkadaşlar. Evet, orayı açtım mı? Burası mı açıldı? Yo. Neresi açıldı? Ha, şurası açıldı ya. Burası kapalıydı, şimdi yeni açıldı değil mi? Oo, bir dakika. Karganın büyük bir biblosu. İşte bu. Bu da ne? Oo, çok iyi. Neyse, buradan devam etmemiz lazım şimdi bizim. Şurayı açalım. Tamam, buradan tekrar aşağı ineceğiz ama başka alacağımız herhangi bir şey var mı acaba? Onu bilmiyorum. Ona bir bakayım ben. Şimdi buradan aşağıya atlıyoruz. Arkadaşlar ve şöyle gitmem lazım. Heh, bak şuradaki levyeyi bir alalım. Alamadım, alamadım, alamadım. Şimdi şöyle bir durum arkadaşlar. Ben birkaç kere bu bölümünü şey yaptım, denedim ama inanılmaz hızlı geliyor komşu. Ee, oradan levyeyi almam lazım çünkü kapıları da kilitlemiş durumda. Bütün kapılar kilitli arkadaşlar şu an. O yüzden benim bu levyeyi almam ve önce kapıları açmam gerekiyor. Bak şurada mesela kapılar var, görüyor musunuz? Ama komşu var ya, inanılmaz hızlı gidiyor. Şimdi oradan bir ilerlerse iyi. Baksana nasıl geldiğini görüyor musun? Şöyle yap, hemen şurayı aç. Tamam, bir tanesini açtım galiba. Böyle böyle demek ya abi. Hemen bir kere yapacağız, sonra yakalanacağız falan, öyle galiba. Anlamadım ama bayağı zor arkadaşlar. Hemen şurayı da aç. Tamam, bir tane kaldı. Tabii çok çok çok. Şurayı da aç. Tamam. Aç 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 aç. Tamam. Aa, burayı açamıyorum ama. Bir dakika, orayı nasıl açacağım? Ee, ne yapacağım abi şu anda? Tamam, çıkış kapısını açtım. Şimdi bunun arkasında bir tane şey var. Ee, İngiliz anahtarına benzer bir şey var. Acaba onu bir şekilde alsam ne yapacağım onu bilmiyorum ama. Aa, aldım. Aldım abi İngiliz anahtarını, çok güzel. Şimdi bunu ne yapacağım acaba ama?
Aa bak burada bir şey yapılıyordur. Aha. Tamam, buranın şeyini, vidasını söktüm. Bunu da al. Tamam ama söktüm. Söktüm. Sorun yok. Sanırım şu anda inşallah tekrar başa dönmemiştir bu arada. Dur bakayım şimdi bir dakika. Şömine orada şey mi? Tamam, kapı açık. Güzel. Hemen tekrar şuraya bir gir bakalım. Şömine açık mı? Tamam, şömine de açık. Süper. Şimdi o şömineyi... Şöminenin içinde ne var bir bakayım. Aa, şöminede anahtar var. Alabiliyor muyum? Yok, elim yanıyor. Elim yanıyor arkadaşlar. Bir şey lazım. Ee, yangın söndürücüyle orayı söndürmemiz gerekiyor ama nerede yangın söndürücü var onu bilmiyorum. Bakalım. Yangın söndürücü. Şu yangın şeyi. Aha dur bir dakika şu. Aa, İngiliz anahtarı lazım. İngiliz anahtarı lazım. Tamam. Tamam ama galiba anladım arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Ee, yine komşudan İngiliz anahtarını alıp orayı da İngiliz anahtarıyla açıp yangın söndürücüyü almamız lazım galiba. Bir dakika. Aha aldım. Aha direkt koşarak aldım abi. İnanılmazım ha. <laughs> Harbi diyorum, inanılmazım. Normalde buraya saklanıp buradan almayı planlamıştım ama böyle daha iyi oldu. Arkadan şeyi almam lazım. Alamadım. O arka tarafı açabilsem sadece yeter bu arada. Dur şuraya bir otursun bu. Şey falan yapıyor ya bazen. Televizyon melevizyon izliyor. Öyle bir şey yapsın da o arada alayım. Ha bir göreyim yani adam. Tamam. Şu an uygun bir durum. Burayı açalım. Ondan sonrası çok önemli değil abi. Tamam süper. Bunu aldım. Güzel. Şöyle hemen koş. Şuraya gir. Tamam çok güzel. Böyle yapsak. Aha aldım. Aha aldım. <laughs> Bir dakika direkt aldım abi, şaka gibi. Nasıl oldu bilmiyorum. Aa, orada kilitlendi mi, ne oldu? Tamam şimdi bununla herhalde orayı açacağım ve çıkacağım mı? Galiba arkadaşlar öyle bir şey olması lazım. Buradan koşarak açacağım abi. Ha, Aaron orada. Arkadaşlar. Aaron orada arkadaşlar. Evet açıyorum. Evet açıyorum. Ama yakalandım. Niye böyle oldu? Bir dakika. Açtım abi, açtım. Kapı açık mı şu an? Evet kapı açık. Tamam kapıdan çıkıyoruz hadi. Aaron gel. Aaron. Hadi çıkıyoruz. Bitiyor mu? Aaron gel gel gel. Koş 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 çabuk çabuk çabuk. Bay Peterson geliyor. Kaç kaç kaç. Kaç gel gel gel. Aha yukarıdaki karga üstüne düştü. İşte bu. Zafer bizim mi? Aaron gel hadi gidiyoruz.
Aaron ne yapıyorsun? Gel. Hadi gidiyoruz hadi. Çok şirinsin be Aaron. Nereye gidiyorsun? Aa, babasına yardım etmeye gitti. O kadar şey yaptı babası ama o hala ona yardım etmeye gitti. Oy, bir dakika, arkamızdan biri vurdu bize. Biri vurdu bize. Bayılttı bizi. Neden? Kim? O babasını kurtarmaya çalışıyor. Biri bizi sürüklüyor. Bizi götürüyor. Başarım kazanıldı, kavuşma. Aa, bitti mi? Oyun bitti. Bir dakika. Bize kim vurdu acaba? Ve Aaron'ı ondan kurtarmaya çalıştık, Bay Peterson'dan, ama o yine de babasını tercih etti. Babasını kurtarmaya çalıştı ama bize en son arkadan vuran acaba Guest yani karga mıydı yoksa başka biri miydi? Bununla ilgili eğer bu videoya üç binden fazla like gelirse arkadaşlar hem oyunun ek paketlerini oynayacağız, hem gizemlerini çözeceğiz birlikte, hem de hikaye videosunda yine ayrıca paylaşacağım. O yüzden eğer Hello Neighbor serisini beğeniyorsanız mutlaka aşağıdan bir tane like atmayı lütfen unutmayın. Aynı zamanda kanala abone olup bildirimleri de açın ki sonraki videoları da kaçırmamış olursunuz. En sonunda da böyle bir tane mesaj çıktı arkadaşlar. You did it, yani başardın, oyunu bitirdin. Ama şimdilik Bay Peterson'ın hikayesi daha bitmedi. Gelecek etkinlikler için hazır ol diyor. Güncellemelerle ilgili büyük planlarımız var demiş. Ve daha sonra görüşmek üzere. Araştırma modunda da oynayabileceksin ve bu sayede istediğin gibi gizemleri araştırabileceksin demiş. Ve bütün şehrin gizemlerini, Raven Brooks'un bütün her şeyini araştırabileceksin ve oyunu tamamladığın için teşekkürler diyor arkadaşlar. Desteğiniz için ve videoyu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Sonraki videolarda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.